Sen cennete gitmeye çalışırken, Hazreti insan olmaya çalışırken nasıl sana rehber gerekmiyor? Nasıl önder gerekmiyor? Eğer sen sadece kendi aklınla bunu yapmaya çalışırsan, aklını ilah edinmiş olursun. Aklını Allah'a şirk koşmuş olursun. Evet, nasıl bir önder lazım? Tek kelimeyle Resulullah Efendimiz'in varisi olması gerekir. Yani Resulullah Efendimiz'in onda tecelli etmiş olması gerekir. Hakikati Muhammediye'nin onda tecelli etmiş olması gerekir. Ona bakınca, evet Resulullah Efendimiz de böyle yapardı diyebilmesi lazım. Onun gönül haline sahiptir diyebilmesi lazım. Böyle bir gönülle o sahip değilse, onun gönlünden senin gönlüne ne akabilir? Onun gönlünde ne varsa senin gönlüne o akacak çünkü. Allah her şeyi bir vesileyle yaratıyor. Evet, bu tecellisi de böyledir. İsimleri de böyledir. Sıfatları da böyledir. Bir gönülden senin gönlüne akması gerekiyor. Senin onunla beraber o hali alman gerekiyor. Onda yoksa sen onu nasıl kazanırsın? Evet, nasıl yapıyor bunu? Allah Rahman ve Rahim'dir. Kuluna kolaylık tanımış. Hiçbir şey bilmesin. Okuma yazması olmasın. Sadece ona baksın ve onu sevsin. Onu sevmiyor aslında. Neyi seviyor? Onun üzerindeki Allah'ın ismini seviyor. Sıfatlarını seviyor. Aslında onu sevmemiş. Değil mi öyle? Evet. Bu ismi sevince, Allah'ın isimlerini sevince, sıfatlarını sevince, evet, onu ister, bu onun duasıdır. Allah da ona veriyor. Bu kadar basit. Fazla açmadan söyledim. Bunu anlamayacak hiçbir şey yok. Eğri bir taraf olursa, evet, mürşidin vazifesi odur, onu düzeltmek. Ona öğretmek. Nasıl yapılması gerekiyorsa, evet, öyle öğretmek, öyle yapmak, yaptırmak. Kendisi mutlaka gerekeni Allah ona yaptırıyor. Onun için senin kul olabilmen için alim olman gerekmiyor. Alim, Allah'tan gerçek manada haşyet duyandır. İlim sahibi olan değil.
Ne buyurmuştu? Ayet-i kerimede Allah'tan layıkıyla ancak alim kulları haşyet duyar. Sen Allah'tan haşyet duyuyorsan sen alimsin. Yoksa yüz tane okul okumuş, yüz tane medrese okumuş olsan, sen Allah'tan haşyet duymuyorsan sen cahilsin. Evet, işte mürşit alimdir. Alim olandır. Allah'tan gerçek manada haşyet duyandır. Allah'ın hesabını yapandır. Allah'tan başka hiç kimsenin hesabını yapmayandır. Neyin hesabını yaparsa yapsın, o hesabı Allah için yapar. Evet, aynı zamanda dünya ile ahiretin kendisi için bir olduğu kimsedir. İkisini bir anda yaşayabilendir. Bir anda. Bir anda hem dünyada hem ahirette olabilendir. Eğer biri bir anda hem dünyada hem ahirette ise dünyanın ne kıymeti vardır, ne değeri vardır. Buradaki işleri ona göre yapıyor, oraya göre yapıyor. Yapıyor ve yaptırıyor. Aynı zamanda her bir mümine, her bir mümin için mürşid-i kamile tabi olmak farzdır. Evet, yani ilmi tabiriyle farz-ı ayn'dir. Kazanmak istiyorsa bu böyledir. Ha bir de böyle körü körüne gidip, işte ben gittim, çok kalabalıktı. Yok gittim, şöyle sakalı şöyle cübbesi vardı. Allah sana akıl vermiş. Ölçü eğer o Resulullah Efendimizin varisi ise onun onu temsil etmesi gerekiyor. Temsil etmek öyle akılla olacak şey değildir. İlimle olacak şey değildir. Evet, aynı şekilde burası Mürşid-i Kamil yetiştirme okuludur. Niye? Alacağını bizden alıyor. Yeter ki gönlünü açsın, aynaya akseder. Sonra bakın nasıl Mürşid-i Kamil oluyormuş. Allah bazen biz der, bazen ben der, bazen o der. Mesela kul huvallahu ahad. De ki o Allah birdir. Ya da kısa surelerden mesela inna a'teyna kel kevser. Muhakkak ki biz sana Kevser'i verdik. Biz dedi. İnni enallah. Ben Allah'ım dedi.
Allah ben deyince zatıyla ilgili bir şey söylüyor. Zatıyla. İn, inni ya da inneni enallahu la ilahe illa ena. Benim, ben Allah'ım dedi Allah. Biz Allah'ız demez. Ben Allah'ım diyor. O zaman ben dedi. Bir şeyi sıfatları da işin dahil içinde, isimleri de varsa, onu vesileyle yapıyorsa, bu durumda biz der. Nasıl mesela? İnna a'teynâke el kevser. Biz sana Kevser'i verdik. Kevser. Kevser Kur'an'dır. Yani sonu gelmeyen daimi bir nimet demektir Kevser. Ve sen bu nimeti Kur'an ile kazanıyorsun. Bunun karşılığı Kur'an'dır. Bu durumda bu senin amelinle ilgili bir şeydir. Allah ona Kevser'i verdi, seni mahrum etti. Yok. Ben aynı zamanda Kevser bir ırmağın, cennetteki bir ırmağın da ismidir. Ben Kevser havzının başında duracağım. Evet, bana iman edenlere, müminlere ondan ikram edeceğim diyor. Neye karşılık ikram ediyor? Onun ameline karşılık. Evet, Allah Kevser'i veriyor ama senin ameline karşılık. Yani senin amelin de işin içindedir. Bu durumda ikramı saf yapan yine Allah'tır. Biz verdik diyor sana. Yani sen de amel işledin, beraber yaptık kulum. Ben sana yardım ettik, beraber yaptık. Biz bu işi yaptık, sen Kevser'i hak ettin demektir. Yani sıfatları da varsa, bir de vesile varsa arada bizler. Bir de Allah'a herhangi bir şekilde onu bir şeye benzetmek, bir şeyle kıyaslamak haramdır, küfürdür. Onun için Allah her zamiri kullanır kendisi için. Ben de der, biz de der, o da der. Bize böyle anlamak lazım. Yani zamansız, mekansız, yönsüz. Allah hepinizden razı olsun. Geceniz mübarek olsun inşallah.